Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber MSI Afterburner nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. Kısaca açıklamak gerekirse MSI Afterburner anlık FPS sayacını gösteriyor. Yani anlık bilgisayar performansını, tek FPS değil, kullanılan RAM miktarını gibi birçok özelliği gösteriyor. İndirip kurulumunu bir de ayarlarını göstereceğim. Yani hepsini göstermiş olacağım tek videoda. Umarım videoyu beğenirsiniz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta MSI Afterburner'ı indiriyoruz. Link açıklama kısmında olacak. Aç diyoruz. Dedikten sonra uygulamayı hemen açıyoruz. Bunu tamam deyin. İleri diyoruz. Anlaşmayı kabul et diyoruz. İleri diyoruz. Riva Tuner arkadaşlar, bunu da tikli olsun sizde. Hemen kuracaktır. Gördüğünüz üzere hemen kurulum tamamlandı. Hemen size ayarlarını göstereyim. Buradan Türkçe olmadığı için İngilizceyi seçiyoruz. Devam diyoruz. Devam diyoruz. Bu da bu kadar. Evet, kurulumunu bekliyoruz. Kurulum tamamlandı. Buradan finish diyoruz. Evet, uygulamamız gördüğünüz üzere açıldı. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen onları göstereyim. İlk başta sol tarafta bulunan ayarlar simgesine basıyoruz. Ardından izleme adlı alana giriyoruz. Buradan hangi Hangi olayları göstersin onu seçiyoruz. Mesela GPU sıcaklığı, ekran kartı sıcaklığı, bellek kullanımı gibi birçok özellik yer alıyor zaten gördüğünüz üzere. Buradan FPS diyor. Bunu hemen tıklıyoruz. Tek tık yaparak tıklıyoruz. Üstüne gelip OSD'de göster alanına tıklıyoruz ve uygula diyoruz. Ardından GPU sıcaklığını da OSD'de göster deyip uygula diyoruz. İsterseniz bunun hepsini de seçebilirsiniz. Ben hepsini seçeyim. Yani zaten pek bir şey fark etmeyecektir. İşlemci hızını da seçeyim. FPS nerede? Onu da hemen seçeyim. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Yani sorunsuz bir şekilde çalışsın. Evet, gördüğünüz üzere ayarlarımızı da yaptık. Dediğim gibi izleme deyip kullanacağınız alanı tikleyip OSD'de göster deyip bu üçünü işaretliyoruz. Ve ayarlarımız bu kadar basit. Hemen bir oyuna girelim. Olmuş mu görelim. Bu arada anlık sistem verilerini de görüyorsunuz. Bilgisayarın sıcaklığını, RAM megahertz'ini falan buradan görebiliyorsunuz. Yani ben zaten bayağıdan beri kullandığım bir uygulama. Zaten çoğu kişi de bu uygulamayı biliyor. Ben de dedim ayarlarını çekeyim bilmeyenler için. Şansımıza güncelleme gelmiş. Böyle bir şey yok cidden. Hemen başka bir oyuna bakalım. Mesela buna bakalım. İnşallah bunda da güncelleme yoktur. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere göstergeler geldi. GPU diyor. Megahertz değerlerini falan gösteriyor. FPS'imiz de 37 FPS. Yani dediğim gibi çok kolay bir şekilde ayarları var zaten. Dediklerimi yaparak hemen hızlı bir şekilde de kurabilirsiniz.
Umarım video işinize yaramıştır. Bu arada arkadaşlar, diğer videomuzda YouTube etiket ve ayarları gösterdiğim videolar gelecek. Yani YouTube'da nasıl üst sıralara çıkabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Kanala abone olup like atarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.